Ya böyle bir şey yok ya.
Ya sizin ben var ya gelmişim.
Vallahi böyle bir şey yok.
Lan oğlum. Oğlum ne oluyor lan?
Oo.
Oo.
Oğlum o nasıl gol lan?
Attı Icardi de attı artık yani. Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
İyi akşamlar herkese.
Bugün sizlerle Galatasaray Rizespor maçının tepki videosuyla karşınızda olacağız. Bugün sizlere en güzel tepkileri vermeye çalışacağız. Dün Fenerbahçe'nin e, tepki videosunu çekemedik. Gece vardiyasında olduğumuzdan dolayı e, bugün size en güzel anları, en güzel e, tepkileri vermeye çalışacağız.
Maalesef.
E, bizlere destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet, iki takım da sahadaki yerini aldı. Maç hakemin düdüğüyle birazdan başlayacak. E, maça Galatasaray başlayacak ve maç başladı.
Başladı.
E, bugün çok önemli bir gün. Bugün Dünya Kadınlar Günü, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Evet.
Tüm kadınlarımızın, bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum.
Tüm kadınlarımızın kutlu olsun.
Evet, Galatasaray Çaykur Rizespor maçı başladı Cem kardeşim.
İnşallah bugün Rize çayı içeriz hocam.
Bugün bugün Rize çay içiyor muyuz şöyle?
Ama Galatasaray kazanır diyorum yani. iki sıfır ya da üç sıfır diye düşünüyorum. Rize'nin gol atabileceğini düşünmüyorum. O kapasitesi yok.
Yani ben de Rize'nin gol atabileceğini düşünmüyorum. Galatasaray yani iki bir, üç bir falan kazanır diye düşünüyorum.
Nasıl bir şey oldu öyle ya? Ha?
Hı. Icardi'nin
Abi saçlar pembe yapmak nedir ya?
Icardi'nin kafaya bak, saçları nasıl boyamış. Pembeye boyatmış saçları. Bugün Kadınlar Günü diye herhalde saçlarını pembeye boyatmış Icardi.
Olabilir. <laughs>
Wanda Nara için saçlarını pembeye boyatmış Icardi.
Olabilir. Olabilir. Olabilir hocam. Değil mi? Bu yok.
Mayın Sanchez ya.
Hadi lan, hadi lan yürü. Yürü lan yürü. Hadi be, hadi be.
Hadi çok adamla gidin be. La ver koşar o koşar.
At aradan, at, at aradan. Hadi oğlum Akintola.
Çok güzel.
Vur lan.
Yazarsın Akintola be. Ya niye çektin topu ya?
Abi senin babanın ağzına sıçayım ben ya.
Senin ben vallahi var ya.
İt ol itin çocuğu. Büyük takımlara karşı yakaladın mı atacaksın abi böyle pozisyonlarda.
Geri koy.
Sonra arıyorsun işte.
Orta geldi. Uzak doğru.
Oo. Oo.
Oo.
Oo.
Oo.
Nasıl gol lan?
Köln. Abi çok acayip bir oyuncu var ya.
Hakikaten çok güzel attı var ya. Harbi çok güzel gol attı hocam.
Köln.
Vallahi mükemmel goldü yani.
Vallahi var ya, bir gol attı ha.
Anasını satayım, tepki veremedik ya.
Vallahi Müko gol attı vallahi, enfes gol attı.
Vallahi çok güzel. Gelişine nice oturtturdu yani.
Ayağına çok güzel oturdu. Derrick Köhn'ün Galatasaray bir sıfır öne geçti. Gerçekten mükemmel gol. Galatasaray'ın yeni transferi Köhn.
Baksana abi, tam köşeye.
Abi direkt gitmiş ya. Vallahi var ya. Üf. Tebrik ediyorum Köhn'ü. Vallahi çok güzel gol. Yani Galatasaray gene erken golle maça başladı.
Evet, Derrick Köhn'den Jeremy Doku dansı geldi. Manchester City'nin yıldızı.
Baba çok iyi oyuncu ya Köhn ben.
Çok güzel abi.
Yani şu Galatasaray'ın yeni transferi Köhn'ü çok beğendim.
Galatasaray.
Haydi Rize, haydi Rize ya.
Oynasanız lan bize bize gelince aslandınız, ne oldu? Oynayın lan. Değil ya.
Aa, kaleci dışarıdan müdahale.
Ne oluyor oğlum?
Oo, Torreira sakatlandı.
Alo yaptı.
Saha karıştı bir anda. Kaan oyundan çıkmadı hala. Zaha birazdan oyuna girecek. Burada bir basma var mı?
Var.
Oo.
Bence kırmızı kart o.
Kanka kırmızı kart.
Net kırmızı kart.
Net kırmızı. Bakayım. Evet, net kırmızı kart bu.
Bence kırmızı kart hocam.
Yani Torreira'ya yapılan müdahale. Bak kanka dışarıda bak, görüyor musun?
Nerede dışarıda oğlum? Adam topu bırakmış ya çizginin üstüne ya.
Bak şimdi bak, topu burada dokunuyor.
Ne? Ee, adam içeri bırakıyor.
Tamam.
Görmüyor musun? Top çizgiye çekiyor ya.
Ha pardon pardon tamam, çizginin üzerinde bırakıyor topu.
Allah Allah.
Okey. Ama şöyle söyleyeyim, Torreira'nın müdahalesi Rize kırmızı görebilir ha.
Bence kırmızı kart.
Ya ben ilk başta kaleci dışarıdan bıraktı zannettim topu ama yakın açıdan kaleci çizginin üzerine bırakıyor topu.
Hakem var ya oğlum orada. Yan hakem görüyor oradan da.
Torreira'ya bir darbe geldi. Kırmızı kartlık olabilir.
Eğer pozisyonda kırmızı kart çıkmazsa Rize gerçekten iyi yırtmış oluyor yani.
Yani bu pozisyona kırmızı kart vermiyorlarsa eğer hakem bir hatalı karar verir.
Yani ben kendi takımıma yapılsa kırmızı kart beklerim hocam.
Evet.
O yüzden bence kırmızı kart.
Kaan Ayhan devam edemiyor. Zaha oyuna giriyor.
Lavuğa bak ya. Bak bak hala bak hala uyarıyor.
Ya versene sarı kartı.
La versene sarı kart.
Ver. Ver sarı kartı. Ne? Ya Icardi çok fazla itiraz ediyor.
Ha, sana adam kafa sallıyor ha.
Heh, heh sarı kart ya.
Bu kadar ya. Adam sana kafa sallıyor, sen adama zor zor sarı kart çıkartıyorsun ya.
Adam böyle böyle yapıyor. Bilmem ne yapıyor. İşaret yapıyor. Sarı vermiyorsun ya. Yani al sarı şimdi git Icardi. Hadi bakın nereye gidiyorsan git.
Vermedi lan kart.
Verdi oğlum Icardi'yi.
Şaşırtıcı. Yok. Kırmızı kart vermedi oğlum.
Ha kırmızı kart evet.
Bence kırmızı kart hocam. Ben kendi Fener'e yapılsaydı yani net beklerdim.
Yani şimdi Torreira'ya yapılan müdahalede biz de net bir şekilde kırmızı kart olduğunu gördük.
Ha tamam bekliyor bekliyor. Tamam bekliyor.
Bir dakika dinliyor mu?
Dinliyor.
Çok gel.
Bir başka açıdan pozisyon hatırlarken serbest vuruşu Şerif
Ha, baba
Kırmızı kart abi.
kullandı. Havalandırdı.
şuraya basıyor ya.
Aa.
Aa.
Yere Ali Kulov indirdi kafayla ceza alanı içinde. Tehlike sürüyor. Ali Kulov faul yapıyor. Faul yaptı Ali Kulov.
Hocam bu maç çok karışacak. Ben sana söyleyeyim, ortalık çok gerildi.
Evet, maç çok
Sakatlıkların
Allah'a çok gerildi.
gerildi.
bu bölümde fazla olduğunu söylemek mümkün.
Yani Torreira'ya yapılan şurasına bir darbe var.
Victor Nelsson.
Net basma var abi. Krampon yani sonuçta o.
Net basma var.
Her türlü can acı. Torreira'yı sevmiyorum bu arada.
Burada bir çarpışma.
Onu söyleyeyim. Nefret ettiğim bir karakteri var.
Müslüm'ün Ali Kulov'la Victor Nelsson arasında.
Ama net kırmızı kart yani.
Yapacak bir şey yok abi. Hakem vermedi ama bize göre, Cem ve bana göre net bir kırmızı kart, Rizespor on kişi kalması gerekiyordu. Açıkçası yani söyleyelim bunu.
Rize oynamıyor ki oğlum. Rize top mu oynuyor Rize ya?
Şerbi yeniden orta alanda kazandı Mertens.
Oo, eksik.
Dört oyuncuyla çıktı Galatasaray.
Rize eksik geldi, yakalandı.
Icardi. Çaykur Rizespor savunması dönmeye çalışıyor. Zaha içeride. Zaha sıyrıldı. Açıdan aldı sol ayak vurdu Gökhan.
Oo,
Oo.
İkinci hamle gol.
oo.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ya sizin ben var ya gelmişinizi geçmişinizi diyeceğim olmayacak ya.
Vallahi böyle bir şey yok ya. Ne kadar geri zekalı bir takımsın sen Rize ya.
Önce Derrick Köhn. Şimdi Lucas Torreira. Vatandaşının yanına koştu Fernando Muslera.
Hocam faul bu. Pozisyon öncesi faul var abi. Direkt vuruyor ayağa bak bak bak. Hop gördün mü? Direkt faul.
Aa, faul var.
Net faul abi.
Bu pozisyonda daha
Net faul. Rizespor'un da itirazı oldu zaten.
Net faul abi.
sonrasında yaşananlar
Direkt ayağa vuruyor direkt.
Golden önce bir faul var.
ceza alanı içinde
Evet, Torreira golü attı.
Galatasaray iki sıfır buldu.
iki sıfır öne geçti Galatasaray ama pozisyon öncesi faul var.
Büyük sevinci Torreira'nın gözler açısından ilk yarının akşamı oldu.
Ayağına bir tekme var Rizespor oyuncunun.
Lan nasıl faul yok?
Aa.
Şerbi oyun hareketlendi.
Oo! İnanılmaz ya.
Emir
Bırak abi böyle bir şey yok ya. Göstere göstere. La faul yok mu orada?
Var, faul var babacım ya.
Daha içi hızlı bir pas.
Rizespor'a faul var ya. Yani Rizespor'un yediği gol öncesi Galatasaray'ın attığı golde bir tekme var Rizespor'lu oyuncuya.
Hoyer. Emirhan. Şerbi.
<laughs> İnanın böyle bir şey yok ya.
Ve hakem bunu görmedi. V A R da bunu uyarmadı. Yani
İzliyoruz Olavo'yu.
Allah belanızı versin ya.
Galatasaray arasında. Olavo kurdu. Köln ileride. Derrick Köhn. Şut şansı. Çaprazda vuruş Gökhan. Gökhan Akkan.
ha, bu saatten sonra maç biter abi.
Yumruklarıyla tehlike geçmiş değil Icardi. Dönen top.
Açılır yani rahat. beş altıya gider.
Barış savunmasına yardımcı oldu Icardi. Dönen top. Bir kez daha içeriye. Gol pozisyonu. Şut dışarıya. Akintola. Kerem Demirbay'ın topa elle müdahale ettiğini işaret etti Fatih Şimşek. Shelby geldi. Pasajına kullanıldı Hoyer. Baktı kaleye. Hoyer sert vurdu. Süper gol.
Oo.
Harikulade bir gol.
Adamlar gol atıyor, yemin ediyorum sevincim gelmiyor.
Kasper Hoyer attı. otuz sekizinci dakika.
Allah çarpsın sevincim gelmiyor.
Ama
Adamlar beraberliği yakalayacaktı. Gol olan pozisyona gol veriyorlar ya.
a, aynen öyle.
Bırak abi.
Aynen öyle.
Gözünü seveyim ya.
Yani Torreira'nın attığı golde faul olmuş olsaydı ve gol iptal olmuş olsaydı Rizespor şu anda bir bir yapmış olacaktı maçı.
Çok sert bir bu. Muslera onun bakışları arasında topu ağlarda. üç gol ikisi Galatasaray'da.
Yani yazıklar olsun. Başka hiçbir şey
otuz dokuzuncu
Vallahi
demiyorum buna.
dakikadayız.
adamların attığı gole sevinemiyorum ya. O kadar iğrendim, soğudum yani şu akşam.
Adamlar gol attı. Biz sevinemiyoruz gole.
Yemin ediyorum bak ya.
Sakatlıklar var. İlk yarıda oyunun durduğu bölümler Mertens sokuldu ceza alanı dışına. Kerem Demirbay vurdu.
Oo!
Oo!
Harikulade.
Oğlum o nasıl gol lan?
Muhteşem. Gerçekten İstanbul'da ramspark'ta olağanüstü bir akşam yaşıyoruz.
Moruk. Net yılın gollerinden biri yani. <laughs> Manyak astı.
Baba haftanın açılışında haftanın golünü attı Kerem Demirbay.
Demirbay kırkıncı dakika üç bir.
Ama böyle goller olsun sıkıntı yok.
Böyle yapıyorum abi. Vallahi böyle yapıyorum.
Abi çok güzel gol. Çok güzel gol.
kırk dakikaya dört gol sığdı.
Net.
Muhteşem goller izlemeye devam ediyoruz.
Ulan maç tırt dediğin anlam. Şuraya bak.
Lan ben zaten ne zaman maç
İlk yarıdan. İlk yarı bir sıfır biter dedi.
Sırası Kerem Demirbay'da.
ben zaten maç tık desem beş altı gol oluyor.
Sola, köşeye doğru muhteşem bir gol.
Maç güzel desem üç gol oluyor.
Kerem Demirbay.
İlk yarı bir sıfır bitsin dedi ama dört gol oldu maçta.
Of abi. Şuraya bak, top nasıl falso almış ya.
Süper Lig'de üçüncü golü.
Şu falsoya bak.
Sivasspor'la Ankaragücü maçlarından sonra.
Top çok iyi gitti moruk.
Yani bu gole şapka çıkarırım abi.
Öyle abi.
Şapkanı alırım.
Jonjo Shelvey.
Alamaz.
Çıkarırım şapkayı.
Torreira indiriyor. Kerem Aktürkoğlu, Icardi tek toplar Kerem Demirbay. Kerem vurdu. Bir
Ya yok artık ya.
Abi bu kadar da olmaz ya.
kırk beşinci dakika
Kerem Demirbay'a bak.
Vallahi kaleye kaleye Duba koy daha çok top tutar hocam, bu ne ya?
Kerem Demirbay bir. İstanbul'da olağanüstü bir gol.
Lan Kerem Demirbay'ın içinden ne çıktı lan öyle Kerem Demirbay'ın içinden?
Her vurduğu gol bir ya. <laughs> Oğlum vuracak pozisyonu verdi adama.
İçinde iki mükemmel.
Zaten ayağı iyi. Zınk köşeye bir tane daha astı.
Ayağı demir gibi Kerem Demirbay'ın ayağı.
Oğlum ilk yarı bir sıfır dedik, dört bir oldu ya.
Vallahi ben dedim ilk yarı bir sıfır biter dedim. beş gol oldu oğlum ilk yarıdan anasını satayım.
İşte bu tek sert vurdu.
Yani Kerem Demirbay demir ayaklarını konuşturuyor bugün.
Gökhan Akkan'a doğru gitti.
Yani iki tane gol sapladı arkadaş, bu ne ya?
Baksana kanka. Maç bir anda çok değişik yerlere geldi abi. Hocam bu maç yedi sekize gidecek gibi duruyor ya.
Hocam avaraj kapanıyor ya. Vallahi avaraj kapanıyor ya.
Oyun tekrar hareketlendi. Tekrar aldı. Kendi kaleye baktı, vurdu.
Oo.
Dışarıya. Nefis vurdu.
Güzel şuttu.
Son anda Muslera'nın temasına verildi hakem.
Güzel pozisyondu hocam.
Muslera'nın müdahalesi var herhalde değil mi?
Güzel pozisyondu.
Köşe vuruşu. Royer. Ceza alanı çok hareketli. Hoyer geldi. Havalandırdı içeriye doğru Kavisi. Dokunamadı. Ceza
El.
El, el, el.
içi. Kendi çeviriyor.
La eline çarptı.
Çarpar. Korner. Torreira'nın
El oğlum bu.
Ama el böyle gidiyor el.
kariyeri adına, Galatasaray kariyeri adına özel golü dışında atılan diğer gollerin
El lan bu, el net penaltı.
Abi el ya el. Ya Mertens elle oynuyor abi, böyle bir şey yok ya.
Torreira'nın da takımını rahatlatan ikinci golü otuz birinci dakikada gelmişti.
Oğlum penaltı. Alo. Oğlum ne oluyor?
Oo.
Kanattan kullanıyor şimdi.
Lan nasıl el yok?
Orta geldi. Muslera çıktı. Tek yumruk. Top tehlike.
Mertens topu böyle gitmedi mi abi? Ha?
<laughs>
Gökhan Akkan.
Mertens topu böyle yapmıyor mu?
Ben anlamadım ki abi.
Uzun bir top ileriye doğru. Kafayla içeriye pas yerini bulmuyor.
Ne yapmaya çalışıyor bunlar?
Minçe uzağında kaldı.
Niye bakmadı ki VAR'a?
Dinlemedik bile. Hani dinliyorum demedi bile yani.
Nasıl bir şey la bu? Direkt eline çarpıyor ama penaltı.
Dinliyorum. Dinliyorum bile demedi ha.
Torreira.
Aa. Hocam güzel tiyatro dönüyor be.
Mertens.
Vallahi güzel tiyatro dönüyor.
Torreira. İstanbul'da ilk yarı tamamlandı sevgili seyirciler.
Evet, ilk yarı bitti.
beş gol izledik futbol severler.
İlk yarıda beş gol çıktı.
Çok
Galatasaray dört,
Kerem Demirbay'ın
güzel bir tiyatro var.
Rizespor bir ilk oldu.
iki golü var.
Kerem'in gollerine ve Köy'ün gollerine bir şey
Galatasaray bu sezon
Yani ikisi de
söylemiyorum ama
ilk kez maçının ilk
çok güzel goller.
adam ikinci golden önce net faul var.
yarısında dört gol attı.
Torreira'ya ciddi bir basma var orada. O da net bir kırmızı kart. Rize'nin on kişi kalması gerekiyordu.
Onu zaten söyledik ya.
Onu söyledik zaten. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Ama ilk yarı bir futbol gösterisiydi.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
İkinci yarıya Çaykur Rizespor başlayacak.
Evet, ikinci yarı başlıyor. İkinci yarı Çaykur Rizespor başlıyor.
Harika goller izledik ilk kırk beş dakikada dört bir önde Galatasaray.
İlk yarıda inanılmaz tartışmalı pozisyonlar vardı. Bunu detaylıca zaten konuşuruz. Videoda da izleyebilirsiniz.
Zaha gelmemişti sahaya. Şimdi Zaha da döndü.
Bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç olacak. Hep beraber göreceğiz.
Minçe işareti bekliyor.
dört bir bitti ilk yarı.
Ve o işaret geldi hakemden.
Evet, ikinci yarı başladı.
Adamın eli, Mertens'in net eline çarpıyor, burasına çarpıyor top ya. Ne var giriyor devreye, ne bir şey giriyor. İkinci golden önce faul var. Tamam, diğer goller güzel goller zaten.
Tekme var, evet.
Onların hakkına bir şey diyemem. Ben Rize'nin yeneceğini de demiyorum bak. O gol hani onları verse ama en azından oyun hakkına göre oynat ki ona göre bir şey olsun.
Torreira.
Şu kadar güzel goller attı, attı yani Galatasaray ama hepsine gölge düşürdü yani şu verdiği kararlarla hakemler.
Aynen öyle.
Gerçekten
Berkan
Tabii canım, gölge
söylüyorum ya.
kalecisine döndü.
düşürdü. Yani sen e, hakkaniyetle kararları
Muslera.
Galatasaray zaten Galatasaray zaten gözü kapalı Rize'ye beş tane atar.
versen mesele yok, anladın mı?
Orası ayrı mevzu. Ona bir şey söylemiyorum ben.
Yani.
Ama yani en azından olanı da görün yani.
Kerem Demirbay. Pres devam ediyor. Ceza alanının hemen dışı.
Şuna baksana ya.
Yani sınırda olan, bak sınırda olan ceza sahası sınırında ceza sınırında olan Torreira'ya şu müdahalede sarı kart vermiyorsun abi. Ne zaman görecek bu Torreira sarı kartı? Ben çok merak ediyorum sevgili M H K'liler, T F F, çok merak ediyorum yani.
Kasper Oyer ve Çarpı ikilisi topun gerisinde. Oyuncu barajda Galatasaray'da. altmışıncı dakika bitiyor. Muslera dikkatli.
Gol atan mı lan bu?
Kasper Oyer.
Oradan atar mı?
Vuruş şekline bağlı.
Oyer geldi.
Muslera'nın soluna yerden vurursa gol olur.
Oyer geldi. Vurdu barajdan sekti. Gol oldu.
Aa!
Çaykur Rizespor
Abi.
Lan gol olur dedin, gol oldu lan.
ikiye indirdi. altmış birinci dakika.
Ya bak. Maç üç üç olmuş daha şu an.
Evet.
Adaletli olsa üç üç olmuştu, gördün mü?
Maç adaletli olsa şu an maç üç üç berabereydi var ya.
Ceza alanında top yön değiştirdi.
Yani bir penaltısı verilmeyen Rize, bir golden önce iddia edilmeyen gol.
İşte yaşananlar. Oyer'in serbest vuruşu yakın mesafeden.
Abi maç artı yediye doğru gidiyor.
Olawoyin. Son dokunuş Olawoyin.
Gayet güzel yani.
Hocam bu arada ben
Gol Olawoyin.
Değişik bir gol oldu, çarpma.
olan bana olacak, ben yorulacağım. Yani video editinde en çok ben zorlanacağım. Çok fazla gol oldu maçta yani.
dört iki oldu maç.
<laughs>
Önce müdahale. Tehlike geçmedi. Mertens. Maçın kayboldu. Atak devam ediyor. Zaha. Tekrar Mertens. Mertens yerde penaltı.
Penaltı verir ha.
Penaltı kararı Mertens.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir maç ya? Dakika başı gol oluyor anasını satayım.
altmış ikinci dakika.
<laughs>
Devam İşte penaltının oluşu.
Evet.
Ya bu açıdan bu
Boyer
Evet
penaltı abi.
Mertens mücadelesi.
penaltı. Evet Mertens'e yapılan hareket net bir penaltı.
Net penaltı.
Mauro Icardi topu aldı.
Yani biliyorsun penaltı olmadan Icardi gol atamıyor.
Sonradan Icardi'nin topu almıştı.
Ben sana kayıtta da söyledim yani.
Sonra
Dedim birazdan penaltı
Aynen kayıt videoda da söylemiştim.
Kerem Demirbay'a
olur. Atar dedim yani.
Birazdan penaltı olur, Icardi gol atar demiştin.
top Kerem Demirbay'ın ellerinde.
Picardi
Lan Kerem aldı lan.
bıraktı mı topu Icardi?
Kerem
Kerem deyince Kerem Aktürkoğlu zannettim.
Kerem Demirbay topu ağlara gönderirse hat-trick yapacak.
Evet. Kerem Demirbay topun başında. Eğer gol atarsa hat-trick yapmış olacak Ramiz dayı.
Kerem atar yani. Onun vuruşu iyi, top tekniği iyi abi adam.
İşareti bekliyor Kerem Demirbay.
Asar o ya.
Skor dört iki.
Topu asar atar.
Hocam artı yedi geliyor.
Vallahi geliyor artı yedi olur mu dedin?
Martin Şimşek İşareti verdi. Kerem Demirbay geliyor. Kerem Demirbay geliyor. Vurdu, gol attı Kerem.
Aa, attı abi adam.
Güzel gol attı.
Penaltı golü Kerem Demirbay.
Evet Kerem Demirbay penaltıdan golü
Güzel yere vurdu.
beş iki.
attı. beş iki oldu maç. yedi tane gol.
Gol sağlar devam ediyor İstanbul'da.
Böyle maç yok arkadaşlar. Bu nedir ya?
bir sıfır biter dediğim maç.
Ya bir sıfır iki bir falan dediğim maç gitti.
<laughs>
yedi tane gol oldu maçta. Dayı hat-trick yaptı Ramiz dayı Kerem.
Icardi burada jest yaptı takım arkadaşına.
Burada Icardi'nin Kerem'e topu vermesi de çok güzel bir şey.
Kerem Demirbay devam ediyor sarı kırmızıların. Tekrar Icardi cezalarında Icardi! Icardi! Icardi attı. Altıncı gol Icardi.
Adam attı abi. Adam attı abi bak.
Mauro Icardi.
Bu ne yapıyor bak Icardi.
Süper Lig'de on beşinci gol.
Yani Icardi attı, Icardi de attı artık yani.
Savunma arkasına bir koşu. Şimdi bu pas sonrasında
Aha Volkan.
Hocam dokuz deme bana.
Muslera çıktı. Kale bomboş.
Ya dokuz deme bana ya.
İçeri gitti. Gidiyor top ağlara gidiyor.
Ya etme ya.
Offside. Offside.
Offside. <laughs>
Lan oğlum. Oğlum ne oluyor lan?
Serdar Orkuncan bayrağını kaldırıyor.
Bakalım hocam. Oynatalım Uğurcuğum.
Gol değeri kazanmadı.
Evet Rize gol attı ama offside. Yani belki kontrol edilebilir.
Offside mi?
Evet offside.
Offside'miş.
Baba offside olsun artık yani. <laughs> Yeter lan, kaç tane gol oldu.
üç dakikalık kayıp zaman işareti geldi bu arada.
Evet Galatasaray tribünlerinden Meksika dalgası.
Tete. Ziyech aldı. Ziyech'ten içeriye Zaha'ya gelmiyor ve doksan dakika tamamlandı.
Adam on beş saniye daha dayanamadı.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Ramspark'ta Galatasaray farklı kazanıyor.
Bitsin artık dedi. Yeter dedi.
Evet.
Galatasaray
Galatasaray tam yarım düzine gol atarak maçı kazandı.
altı iki bitti.
Maç altı iki bitti. Kerem Demirbay dayı, namı diğer Ramiz dayı hat-trick yaptı.
Icardi gol attı. Yani çok enteresan maçtı. Bol gollü bir maçtı. Seyir zevki e, yüksek bir maçtı.
İlk yarısı daha iyiydi ama.
E, tartışmalı pozisyonlar da vardı.
Net bir galibiyet aldı Galatasaray.
Evet, net bir skor elde etti ve liderliğini devam ettiriyor.
Maç fazlasıyla da puan farkını beşe çıkardı.
Aynen. Ee, evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, yorum olarak da bizlere maç hakkında yorum yazabilirsiniz.
Pazar günü Fener maçında görüşmek üzere.
Pazar günü Fener maçında görüşmek üzere.